Merhaba, ee, bu haftaki derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Bugün konumuz bankacılık sektörü. Yani bir banka nasıl yönetilir, ne iş yapar ona bakacağız.
Evet.
Elimizdeki temel kaynak Para ve Banka kitabından bir bölüm. Bankaların iç işleyişini, bilançolarını, hani o meşhur bilançoları ve tabii taşıdıkları riskleri anlamak için iyi bir başlangıç noktası olacak diye düşünüyoruz.
Kesinlikle.
Sizin için bu kaynaktaki önemli bilgileri, belki ilginç detayları ve temel prensipleri konuşacağız. Bankacılık dünyasına bir kapı aralamak gibi bir niyetimiz var.
Evet.
O zaman hazırsanız bu konuya yakından bakalım mı?
Bakalım, bakalım. Bankalar olmadan modern ekonomi olmaz zaten. Yani en basit haliyle ne yapıyorlar? Birikimi olandan fon topluyor, ihtiyacı olana kredi veriyor. Aracılar yani.
Temelde bu.
Ama bu basit tanımın arkası bayağı karmaşık aslında. Sürekli bir denge arayışı var. Bu incelemede de e, bankanın mali röntgeni gibi olan bilançosuna bakacağız.
Hı hı.
Oradan temel faaliyetleri ve o yönetim zorluklarını anlamaya çalışacağız. Kaynağımızda daha çok Türkiye bankacılık sektörünün iki binli yıllarına odaklanıyor. O dönemin verileriyle konuşacağız yani.
Tamam. O zaman en temelden şu meşhur bilançoyla başlayalım. Nedir bu bilanço? Neden bu kadar e, kritik? Yani bir finansal fotoğraf diyebilir miyiz basitçe?
Diyebiliriz evet. Belirli bir andaki durumunu gösteriyor.
Bir yanda sahip oldukları alacakları var, varlıklar diyoruz.
Evet.
Diğer yanda da borçları ve kendi parası yani kaynaklar.
Aynen öyle.
Ve o meşhur denklem, varlıklar eşittir yükümlülükler artı öz kaynaklar. Hep dengede olmak zorunda.
Hep dengede. Çift taraflı kayıt sistemi zaten bu demek. Her işlem terazinin iki kefesini de etkiliyor.
Peki bir banka bilançosunda ne var tam olarak? Yani normal bir şirketten farklı mı?
Şöyle temel bir fark var aslında. Normal bir şirketin varlıkları nedir? Fabrikadır, makinedir, stoktur, hani fiziksel şeyler.
Evet.
Bankanın varlıklarının çoğu ise finansal, yani kağıt üzerinde. Verdikleri krediler, aldıkları tahviller falan. Kaynakları da farklı tabii.
Hmm.
Ama mantık aynı. Fon toplamak, kaynak tarafı, fon kullandırmak, varlık tarafı. İsterseniz önce şeye bakalım. Parayı nereden buluyorlar? Kaynak tarafına.
Harika fikir. Kaynaklar deyince herhalde ilk akla gelen e, hepimizin bankadaki paraları. Mevduat yani.
Tabii ki.
Kaynaktaki tabloya göre iki bin on birde Türkiye'de bu toplam kaynakların yaklaşık yüzde altmışıymış. Müthiş bir oran.
Çok büyük.
Vadesiz hesaplar var, istediğimiz an çektiğimiz, bir de vadeli belli süre dokunmadıklarımız.
Bu kadar büyük olması şaşırtıcı değil belki ama e, neden bu kadar önemli mevduat bankalar için? Sadece ucuz diye mi?
Ucuz olması önemli bir faktör, evet. Genelde diğer borçlanmalara göre daha düşük maliyetli oluyor. Ama belki daha da önemlisi mevduat daha istikrarlı bir kaynak. Yani şöyle düşünün, milyonlarca küçük mudinin parası, tek bir büyük kreditörden alınan borca göre daha az oynak, daha güvenilir kabul ediliyor.
Hı hı.
Tabii burada anahtar kelime güven. İnsanların parasını oraya yatırması için bankaya, sisteme güvenmesi lazım.
Çok doğru.
Türkiye'de bir de şey var, ilginç bir durum. Döviz tevdiat hesapları, D T H'ler.
Evet, D T H'ler.
Özellikle böyle ekonomik belirsizlik zamanlarında insanlar dövize kaçınca bu hesapların payı acayip artabiliyor. Kaynaktaki grafikte var, iki bin bir krizi sonrası yüzde ellileri geçmiş D T H payı.
Vay canına.
Bu banka için hem bir kaynak ama hem de yönetmesi gereken ciddi bir kur riski demek aslında.
Yani mevduat tamam, ucuz, istikrarlı ama D T H gibi alt başlıkları da riskli olabiliyor. Peki mevduat dışında nereden buluyorlar parayı?
Başka kaynaklar da var tabii. Mesela e, bankalar da kredi alıyor. Merkez Bankası'ndan alabiliyorlar. Ona reeskont kredisi deniyor. Ya da başka bankalardan, yurt içinden, yurt dışından borçlanabiliyorlar.
Anladım.
Bir diğer yöntem repo işlemleri. Bu biraz teknik ama kısaca elindeki bir menkul kıymeti, mesela devlet tahvilini, kısa bir süre için satıp geri alma sözüyle fon bulması demek. Bu da bir ara önemliymiş ama iki bin on birde payı epey düşmüş, yüzde yedi nokta altı civarına.
Hmm.
Ve son olarak belki de en önemlisi, öz kaynaklar.
Öz kaynaklar. Yani bankanın kendi parası mı? Sahiplerinin koyduğu sermaye.
Aynen o.
Tabloya baktım tekrar, iki bin on birde payı yüzde on bir nokta yedi görünüyor. Mevduatın yüzde altmışlık payının yanında bayağı düşük geldi bana açıkçası. Bu normal mi?
Bu bankacılığın doğası diyelim. Bankalar çok yüksek kaldıraçla çalışır. Yani işlerinin çok büyük bir kısmını başkalarının parasıyla, yani topladıkları mevduat ve borçlarla yaparlar.
Anladım.
O yüzde on bir nokta yedilik öz kaynak aslında bankanın sigortası gibi, tamponu. Beklenmedik bir zarar olursa ilk oradan karşılanır. Yani düşük görünse de acayip kritik bir önemi var.
Hmm.
İşte banka yönetiminin ustalığı da burada. Tüm bu farklı kaynakları, ucuz ama belki biraz oynak mevduatı, daha pahalı banka kredilerini, kısa vadeli repoyu ve o kritik öz kaynağı doğru bir dengede yönetmek. Her birinin maliyeti farklı, vadesi farklı, riski farklı.
Evet.
Bu denge hem kârı belirliyor hem de bankanın ne kadar sağlam olduğunu.
Anlıyorum. Kaynak tarafı bayağı çeşitliymiş ve her birinin kendi dinamiği var demek ki.
Peki, topladılar bu paraları, ne yapıyorlar bunlarla? Bilançonun diğer tarafına, varlıklara geçelim mi?
Geçelim tabii. Varlık tarafı da parayı nereye yatırdıklarını, nasıl kullandıklarını gösteriyor. E, burada da aslan payı tahmin ettiğiniz gibi kredilerde.
Evet, onu tahmin ettim.
iki bin on bir verilerine göre varlıkların yarısından fazlası, yüzde elli dört nokta ikisi kredilerden oluşuyor. İşte şirketlere verilen ticari krediler, ev almak için konut kredileri, bireysel ihtiyaç kredileri falan filan.
Hı hı.
Bankanın ana gelir kapısı burası. Verdikleri kredilerden faiz alıyorlar.
Ama aynı zamanda en büyük risk de burada galiba, değil mi? O krediler geri ödenmezse ne olacak?
Kesinlikle işte bankacılığın belki de en temel, en büyük riski, kredi riski. Borcun geri ödenmemesi riski. Bankalar sürekli analiz yapıyor, teminat istiyor, karşılık ayırıyor bu risk için ama.
Ama sıfır risk yok.
Yok tabii, krediler dışında ne var varlıklarda?
Rezervler var ya da önemli bir kalem bu da.
Karşılıklar?
Bir kısmı zorunlu karşılık. Yani Merkez Bankası diyor ki topladığın mevduatın şu kadarını bana yatıracaksın.
Ha, o zorunlu karşılıklar.
Hem bir güvenlik önlemi bu, hem de para politikasını yönetme aracı. Bir de bankaların kendilerinin tuttuğu serbest rezervler var. Kendi likidite ihtiyaçları için kasada veya Merkez Bankası'nda tuttukları para. iki bin on birde bu rezervlerin payı yüzde dokuz nokta yedi civarındaymış.
Yani şey gibi mi, acil durumlar için kenara ayrılan para, biri gelip parasını çekmek isterse diye.
Aynen öyle. Bu doğrudan likidite yönetimiyle ilgili, birazdan daha detaylı gireriz ona. Bir diğer büyük varlık kalemi de menkul kıymetler.
Menkul kıymetler, tahvil, bono gibi mi? Evet, genelde devlet tahvili, hazine bonosu gibi devletin borçlanma kağıtları, bazen özel sektör tahvilleri de olabilir. Bankalar bunları iki nedenle tutuyor. Birincisi faiz geliri almak, ikincisi lazım olduğunda bunları satıp hemen nakde çevirebilmek, yani likidite sağlamak.
Hmm, anladım. Hem gelir hem likidite.
Aynen. iki bin on birde toplam varlıkların neredeyse dörtte biri, yüzde yirmi üç nokta ikisi bu menkul kıymetlerden oluşuyormuş. Yani resme geniş bakınca banka yönetimi sürekli bir optimizasyon yapıyor. Krediden çok para kazanmak istiyor ama riski kontrol etmeli.
Evet.
Likidite için rezerv tutmalı ama çok tutarsa kârdan yer. Menkul kıymetler hem gelir getiriyor hem likidite sağlıyor ama onların da kendi riskleri var. Faiz riski, piyasa riski gibi. Tam bir denge işi yani, jonglörlük resmen.
Gerçekten karmaşık bir denge oyunu gibi duruyor. Ha, işte şimdi o yönetimin detaylarına, zorluklarına ve risklere daha yakından bakalım diyorum. Yani bir bankayı yönetmek tam olarak ne demek oluyor? Nelere dikkat etmeleri lazım?
Banka yönetimi deyince birkaç temel alandan ve riskten bahsetmek lazım. Birincisi az önce söylediğimiz likidite yönetimi.
Yani bankanın kasasında yeterli nakit veya hemen nakde dönecek varlık bulundurması. Niye? Kısa vadeli borçlarını, özellikle o aniden gelebilecek mevduat çekilişlerini karşılamak için.
Kimseyi geri çeviremezler yani.
Asla. İşte burada klasik bir ikilem var. Çok fazla likit varlık tutarsan güvende olursun ama az kazanırsın, karlılık düşer. Çünkü o varlıklar genelde az getirir.
Hmm.
Tam tersi, her kuruşu krediye veya uzun vadeli yatırıma gömersen karlılık artar. Ama ani bir para çıkışı olursa patlarsın. İşte bu likidite riski. Kaynakta bahsedilen Demirbank örneği var mesela. iki bin krizi zamanında bu riskin ne kadar fena sonuçlar doğurabileceğini gösteriyor.
Evet, hatırlıyorum o dönemi. Çok kötüydü.
Sağlam görünen banka bile likidite sıkışıklığı yüzünden gidebilir.
Yani olmaz olmaz parası hayati önemde. Peki başka hangi yönetim alanları var?
İkincisi aktif yönetimi, yani varlık yönetimi. Bu da eldeki varlıkları, krediler, menkul kıymetler yöneterek riski makul tutup getiriyi en üste çıkarma çabası. Anahtar kelime burada çeşitlendirme. Farklı sektörlere, farklı türde krediler, farklı menkul kıymetler. Bir de doğru risk analizi tabii. Kime kredi verdiğine iyi bakacaksın.
Tamam.
Üçüncüsü pasif yönetimi, yani kaynak yönetimi. Bu da fon bulduğun kaynakların maliyetini düşürmek ve vade yapısını varlıkların vadesiyle uyumlu hale getirmek. Yani kısa vadeli mevduatla otuz yıllık konut kredisi vermek riskli mesela.
Vade uyumsuzluğu riski.
Aynen. Dördüncüsü ve belki de en çok konuşulanı, sermaye yeterliliği yönetimi.
Sermaye yeterliliği. Ha, o başta konuştuğumuz öz kaynaklarla ilgili olan, değil mi? Tam olarak ne demek bu?
Evet evet, onunla ilgili bankanın kendi öz kaynaklarının bilançodaki riskli varlıklara, özellikle kredilere oranla belli bir seviyenin üzerinde olması gerekiyor. Bu oranı da uluslararası kurallar ve bizde B D D K gibi düzenleyici kurumlar belirliyor.
Peki neden önemli bu oran?
Öz kaynaklar, hani o tampon demiştik ya, beklenmedik büyük zararlar olduğunda, mesela büyük bir kredi battığında bankanın iflasını önleyen bir sigorta yastığı gibi. Oran ne kadar yüksekse banka o kadar sağlam, o kadar güvenli demek. Ama burada da bir denge var.
Ama nasıl bir denge? Daha çok sermaye her zaman daha iyi değil mi güvenlik için?
Güvenlik için evet, kesinlikle. Ama karlılık açısından iş biraz farklı. Şimdi bankanın karlılığını iki temel oranla ölçüyoruz. Biri varlık karlılığı R O A, yani toplam varlıklarından ne kadar net kar etmiş.
Ama?
Diğeri öz kaynak karlılığı R O E, yani banka sahiplerinin koyduğu sermayeden ne kadar kar etmiş.
Evet.
Şimdi R O A ile R O A arasında şöyle bir bağlantı var. R O E eşittir R O A çarpı öz kaynak çarpanı.
Bu çarpan da toplam varlıkların öz kaynakları oranı, yani bankanın ne kadar kaldıraç kullandığını gösteriyor, ne kadar başkasının parasıyla iş yaptığını.
Hmm.
Eğer bankanın öz kaynağı azsa, yani sermayesi düşükse, bu çarpan yüksek oluyor. Aynı R O A'ya sahip iki bankadan sermayesi daha düşük olan, yani çarpanı yüksek olan, daha yüksek R O E elde ediyor.
Aa, ilginç.
Ama bu aynı zamanda daha riskli demek. Kaldıraç gibi işte. İşler iyi giderken kârı katlıyor, kötü giderse zararı büyütüyor. Türkiye'de iki bin bir krizi sonrası bankaların sermaye yeterlilik oranları çok yükseltildi. Bu sektörü daha dayanıklı yaptı ama belki o eski çok yüksek R O E'leri de biraz törpülemiş oldu.
Çok ilginç gerçekten. Daha güvenli ama potansiyel olarak daha az karlı, tam bir denge sanatıymış bu iş. Peki, bu temel yönetim alanlarının içinde karşılaşılan riskler nelerdi? Likidite ve kredi riskini konuştuk. Başka ne gibi büyük riskler var?
O ikisi zaten devasa. Ama bitmiyor tabii. Bir diğeri faiz oranı riski. Piyasadaki faizler değişince bankanın kârı fena halde etkilenebilir. Neden? Çünkü bankanın varlıklarından aldığı faizle, mesela uzun vadeli sabit faizli krediler, kaynaklarına ödediği faiz, mesela kısa vadeli değişken faizli mevduat, faiz değişimlerine aynı anda aynı oranda tepki vermeyebilir.
Anladım.
Kaynakta gap analizi diye bir şeyden bahsediliyor, tam da bunu ölçüyor. Faize duyarlı varlıklarla faize duyarlı yükümlülükler arasındaki açığı, farkı analiz ediyor. Düşünün, bankanın gelirleri sabit faizli uzun vadeli kredilerden ama fonlaması kısa vadeli mevduattan. Faizler bir anda fırlarsa ne olur?
Maliyet artar, gelir aynı kalır, kar düşer.
Aynen öyle. İşte bu faiz oranı riski.
Özellikle faizlerin çok oynak olduğu bizim gibi ekonomilerde çok kritik o zaman bu.
Kesinlikle ve yine bizim gibi ekonomiler için bir diğer hayati risk, kur riski. Bankanın döviz varlıklarıyla döviz borçları arasında bir fark varsa, yani döviz pozisyonu açıksa, kurdaki ani değişimler bankayı zarara sokabilir.
Hı hı.
Özellikle D T H'ler yüksekse ya da bankalar yurt dışından dövizle borçlanmışsa bu risk çok daha belirgin. Kur birden fırlarsa döviz açığı olan, yani döviz borcu döviz varlığından fazla olan banka için durum felaket olabilir.
Evet, bu da çok önemli.
Son olarak bir de daha çok alım-satım portföyüyle ilgili olan piyasa riski var. Bu da bankanın ticaret için tuttuğu hisse senedi, tahvil, döviz gibi araçların piyasa fiyatlarının dalgalanması nedeniyle zarar etme riski.
Ki bütün bu çerçeveyi Türkiye bankacılık sektörüne uygularsak, Hani kaynağımızın odaklandığı iki binler ve iki bin onların başına bakarsak, nasıl bir manzara vardı o zaman? Bu riskler, bu yönetim biçimleri Türkiye'de nasıl sonuçlar doğurmuş?
Kaynaktaki veriler, grafikler bize o dönem için bayağı net bir resim veriyor aslında. İlk ve en önemli şey, iki bin bir krizi sonrası yaşanan büyük dönüşüm. Sektör resmen yeniden yapılandı. Zayıf bankalar gitti, kalanların sermayeleri güçlendirildi, denetimler arttı.
Evet, o çok konuşulmuştu.
Bunun sonuçlarını karlılıkta ve sağlamlıkta görüyoruz. Şekil dört nokta beşteki R O A ve R O E grafikleri var mesela. Krizde iki bin birde neredeyse sıfıra inen karlılık oranları sonraki yıllarda hızla toparlanmış. Mesela R O A yani varlık karlılığı iki bin ikide yüzde bir nokta üç iken iki bin altıda yüzde iki nokta üçe çıkmış. R O E, öz kaynak karlılığı aynı dönemde yüzde on birden yüzde on yedi nokta dörde yükselmiş. Bu sadece rakam değil, sektörün daha sağlıklı, daha dayanıklı hale geldiğini gösteriyor.
Etkileyici bir toparlanma olmuş gerçekten. Başka hangi eğilimler var o dönemde dikkat çeken?
İkinci önemli eğilim, bilançolarda kredilerin payının artması. Hani iki bin on birde yüzde elli dört demiştik ya.
Evet.
Grafikte şekil dört nokta bir görüyoruz, iki bin ikiden sonra krediler pembe çizgi, menkul kıymetlere gri çizgiye göre çok daha hızlı büyümüş, ağırlığını artırmış. Yani bankalar krizden sonra asıl işleri olan kredi vermeye daha çok odaklanmışlar, ekonomiye daha fazla kaynak aktarmışlar.
Bu olumlu bir gelişme tabii.
Üçüncü bir nokta sektördeki yoğunlaşma, yani az sayıda bankanın pastadan büyük pay alması. Kaynakta diyor ki, sayfa yüz on altı, iki bin onda ilk beş banka toplam aktiflerin yüzde altmışına, ilk on banka ise yüzde seksen üçüne sahipmiş. Bu da rekabet ve sistemik risk açısından önemli bir durum.
Yani birkaç büyük banka çok baskın. Peki ya o meşhur D T H'ler? Onların durumu nasılmış o dönem?
D T H'lerin toplam mevduattaki payı şekil dört nokta ikide görüyoruz, bayağı dalgalı bir seyir izlemiş. iki bin bir krizi sonrası zirve yapmış, yüzde ellilerin üstü. Sonra ekonomideki istikrarla, T L'ye güvenin artmasıyla iki binlerin ortalarına doğru düşüşe geçmiş ama hep önemli bir kalem olarak kalmış. Bu oran aslında ekonomiye güvenin de bir göstergesi gibi.
Hı hı, barometre gibi.
Son olarak e, genel bir tespit yaparsak, bankacılık sektörünün Türkiye ekonomisi içindeki ağırlığı artmış. Finansal derinleşme dediğimiz şey olmuş.
Şekil dört yedideki grafik var. Bankacılık sektörü toplam aktiflerinin G S H'ye yani milli gelire oranı iki bin birden iki bin ona kadar sürekli artmış.
Yani finansal sistem ekonominin işleyişinde daha merkezi bir rol oynamaya başlamış.
Gerçekten çok kapsamlı bir bakış oldu. Gördük ki bankalar o karmaşık bilançoları aracılığıyla fonları yönlendirirken sürekli karlılık ve güvenlik arasında hassas bir denge kurmak zorundalar. Likidite, varlıklar, kaynaklar, sermaye yönetimi derken bir yandan da kredi, faiz, kur gibi bir sürü riskle boğuşuyorlar. Umarız bu sohbetimiz sizin için de bir bankanın nasıl çalıştığına dair temel bir çerçeve sunmuştur. Artık bankacılıkla ilgili bir haber okuduğunuzda veya bir bilanço gördüğünüzde belki perde arkasındaki dinamikleri biraz daha iyi yorumlayabilirsiniz. Kesinlikle. Bugün ele aldığımız konular bilanço yapısı, temel faaliyetler, yönetim zorlukları ve özellikle geçmişteki riskler bankacılığın alfabesi gibi. Kaynağımız da bize bu alfabeyi iyi öğretti. Şimdi bu temel üzerine bir adım daha atıp size bir düşünce egzersizi bırakmak istiyorum aslında. Finansal sistem giderek daha karmaşıklaşıyor. Teknoloji baş döndürücü bir hızla ilerliyor. Dijitalleşme her yeri sarıyor. Sizce bankaların gelecekte yüzleşeceği yeni nesil riskler neler olabilir? Belki siber riskler, yapay zeka kaynaklı riskler, iklim değişikliğinin finansal etkileri. Kim bilir? Ve daha önemlisi bankalar bu sürekli değişen, evrilen risk ortamına nasıl hazırlanabilirler? Nasıl adapte olabilirler? Bu sorular üzerine biraz düşünmek, bugünkü analizimizi hem günümüz hem de gelecek için daha anlamlı kılacaktır diye düşünüyorum.